Orası Neresi Ramazan Özel. Hazırlayan Mahinur Çetinkaya. Sunan Ömer Karaaslan.
Diyanet Radyo'da Orası Neresi programından tüm dinleyicilerimizi sevgiyle, muhabbetle selamlıyoruz. Bugün Orası Neresi programında bakalım nereye uzanacağız? Alo, orası neresi?
Efendim burası Tekirdağ Çorlu.
Kiminle görüşüyoruz?
Mevlüt Haliloğlu, Çorlu Müftüsü.
Mevlüt Hocam hoş geldiniz, safalar getirdiniz. Nasılsınız, iyi misiniz?
Hoş bulduk efendim. Çok teşekkür ediyorum. Bütün vatandaşlarımıza, radyolar başında bizi dinleyen bütün kardeşlerimize saygılarımı, sevgilerimi, muhabbetlerimi sunuyorum efendim. Allah'ın selamı hepimizin üzerine olsun efendim.
Amin inşallah. Ramazan'ın bu güzel atmosferinde biz de sizin sesinizi duymaktan çok mutluluk duyuyoruz. Ne kadardır Çorlu'dasınız? Çorlu nasıl bir yer?
Efendim Çorlu biliyorsunuz Tekirdağ'ın en büyük ilçesi. 54 il merkezinden büyük. Şu anda 274 bin nüfusu var Çorlu'muzun. Çorlu'muz güzel bir yer. Gerçekten Türkiye'nin her yerinden vatandaşımız var. Bir manada küçük İstanbul denebilir. Yaklaşık %35'i Tekirdağlı ve yaklaşık %10 civarında da efendim Edirne ve Kırklareli olanlar var. Diğer tarafı ise Türkiye'nin her tarafından 81 ilimizden Çorlu'da yaşayan insan var.
Ne kadar güzel.
Dolayısıyla bir küçük İstanbul burası. O bakımdan her rengi, Türkiye'nin her rengini görmek mümkün olabiliyor Çorlu'da efendim.
Evet. Öyle ki yakında belki de İstanbul'a katılacak. O kadar yakın İstanbul'a. Ve İstanbul'un da aslında belli oranda yükünü alan bir yer.
Evet. Tabii. Yani zaten bu kadar büyümesi, yani İstanbul'daki bir takım fabrikalar, iş yerleri artık İstanbul'a sığmaz olmuş. Biraz daha işte son 20-30 belki 40 yıla varan bir sürede buralarda kurulmuş. Pek çok fabrikanın merkezleri, showroomları tabiri yerindeyse İstanbul'da. Burada da üretim yapıyorlar. Böyle bir yer burası efendim.
Çok güzel. Elbette ki yaşadığımız bu süreç içerisinde insanımızda bir üzüntü oluşabiliyor. Birçok sektörde işler azaldı ve bu manada sizlere çok iş düşüyor, hocalarımıza çok iş düşüyor. Bu vatandaşımızı, bu değerli halkımızı bu manada manevi olarak nasıl desteklemeniz gerekiyor?
Doğrudur.
Ya da Bu anlamda neler yapıyorsunuz onları rahatlatmak, o manevi destek açısından?
Şimdi efendim tabii zor bir süreçten geçiyoruz. Ramazan'da tabir yerindeyse ve bu virüsün gölgesinde geçiyor. Zor bir süreçteyiz ama her birimizin bundan alması gereken dersler var, ibretler var. Biz Diyanet İşleri Başkanlığı'nın taşradaki bir birimi müftülük olarak camilerimizde ibadete geçici olarak, zorunlu olarak ara verildiğinden itibaren, Kur'an kurslarımıza eğitim öğretimi ara verildiğinden itibaren devletimizin birimi olan Kaymakamlığımız Başkanlığındaki bünyesindeki Vefa Sosyal Destek Grubu ile birlikte hareket ediyoruz. Devletimizin başta Cumhurbaşkanımız olmak üzere bütün devlet yetkililerimizin verdiği talimatlar, aldığı kararlar doğrultusunda üzerimize düşen her görevi yapmanın gayreti içerisindeyiz. Özellikle Biz Bize Yeteriz Türkiye kampanyası çerçevesinde bu kampanyayı her vesileyle duyurduk. Görevlilerimiz içerisinde maaşını verenler, maaşının bir miktarını verenler var. Şimdi bir miktar verip daha sonra verecek olanlar var, kendi ifade edenler var. Tabii bunu biz zorunlu değil, gönüllü olduğunu ifade ettik. Tabii burası fabrikaların olduğu, çalışan bir yer olduğu için pek çok fabrika efendim üretime ara verdi, iş yerlerinde kapandı. Bu süreçte biz bir taraftan Vefa Sosyal Destek Grubu'yla hareket ediyoruz. Şu anda 70 kişilik cami görevlimiz, 43 Kur'an kursu öğreticimiz ve 13 daire personelimizle birlikte Vefa Sosyal grubumuzda her an bize ihtiyaç olduğu takdirde faaliyet içerisindeyiz. Ne yapıyoruz bunlarla birlikte Vefa Sosyal grubumuzda? Tabii Türkiye'nin her tarafında olduğu gibi efendim onların yaşlılara, ihtiyaç sahiplerine, fakirlere ihtiyaçlarını görüyoruz. Bazen devletimizin verdiği bu imkanları seferber ediyoruz, maaşlarını dağıtıyoruz, faturalarını ödüyor arkadaşlar. Günlük ben onlardan arkadaşlarımız bizimle paylaşıyorlar. Bir WhatsApp grubumuzda neler yaptıklarını paylaşıyorlar. Mesela 65 yaş üstü vatandaşlarımızdan arabasının muayenesini yaptırdıklarımız var, faturalarını ödediklerimiz var, eczaneden ilaçlarını aldıklarımız var. Mesela bir personelimiz 75 yaşın üzerindeki bir vatandaşımıza her gün yemek pişirecek kimsesi olmadığı için yemeğini pişiriyor. Bunu Allah rızası için yapan arkadaşlarımız, kardeşlerimiz var.
Ya ne kadar güzel.
Görevlilerimizin öncülüğünde bizim mahalle bakkalında askıda ekmek uygulaması başlattık. Hatta birkaç gün önce bir arkadaşım aradı, dedi ki hocam ekmekler bayağı çok, bunları birilerine ulaştırmamız lazım. Efendim sosyal vefa grubuna ihtiyaç olan yerlere ulaştırdık. Bunları yapıyoruz. Tabii sosyal vefa grubu, Vefa Sosyal Destek grubunun yanında biz Türkiye Diyanet Vakfı olarak da kendi imkanımıza göre gıda paketleri yaptırdık. Onları dağıtıyoruz. Arkadaşlarımız bir kısmı kendi cebinden, kendi imkanlarına dağıtanlar oluyor. Etrafındaki cemaatinden, hayırseverlerden aldıkları desteklerle gıda paketleri yapıp market kartları almak suretiyle ihtiyaç sahiplerine ulaştırıyoruz. Geçtiğimiz günlerde arkadaşlarımıza neler yaptılar, belli başlarını ben benimle paylaşmalarını istedim Ramazan'dan önceki günlerde. Efendim şu ana kadar tabii daha buna ulaşmayanlar da var. 468 aileye ulaşmışız. Bu hepsi de bu kayıtlarda yok efendim. Ramazan'dan birkaç gün önceki rakamlar bunlar.
Hı hı, hı hı.
Efendim dağıtılmış koliler var. 574 koli dağıtıldı. Bazılarına nakit para verildiği. Yani sadece vakfımızın imkanları ve arkadaşlarımızın kendi imkanlarıyla yaptığımızın parasal değeri şu ana kadar Ramazan öncesindeki rakamları veriyorum efendim. 60 bin liranın üzerindedir. Tabii her an müftülüğümüze gelenler var. Bunlara elimizden geldiği kadar tekrar olmasın diye Vefa Sosyal Destek grubumuzla paylaşıyoruz. Onların ihtiyacı, onların karşılayabileceklerini onlar karşılıyor. Bazılarını karşılamayıp biz imkanlarımızla karşılamaya çalışıyoruz. Tabii bu arada bütün bu yardımlaşma faaliyetleriyle birlikte bütün arkadaşlarımız kendi sosyal medyadan vatandaşlarımızı irşad etmenin esas bizim asli görevimiz olan onu ihmal etmiyoruz. Camilerimizde arkadaşlarımız 5 vakit ezanlarının başındalar. Herhangi bir sıkıntı olursa diye camilerimizin temizliği, bakımı bunları yapıyorlar, dezenfekte ediyorlar belli aralıklarda. Münferit olarak namazı kılmak isteyen kardeşlerimize camilerimizi hazırlıyorlar. Caminin tamamını ya da bir bölümünü, bunları temizliğini yapıyorlar. Zaman zaman ilanlarımız oluyor. Yatsı namazlarından sonra Diyanet İşleri Başkanlığımızın bize gönderdiği Türkiye'nin her tarafında yapılan dualarımız oluyor. Buradaki yerel duyurularımız oluyor sokağa çıkılmaması hususunda onları paylaşıyoruz. Özellikle bu Ramazan ayı içinde yoğunlaştırdığımız sohbetlerimiz oluyor efendim.
Müftülüğümüzün Facebook grubunda, sonra YouTube'dan yaptığımız kısa sohbetler, 10-15 dakikalık bir sohbetler oluyor. Kısa paylaşımlar oluyor. Diyanet İşleri Başkanlığımızın sosyal medyada paylaşılabilecek bütün efendim başta Diyanet İşleri Başkanımız olmak üzere başkanlık yetkililerimizin sosyal medyada paylaşılabilecek bazen kısa videolar, bazen özlü sözler, ayetler, hadisler paylaşıyor. Arkadaşlarımız Diyanet İşleri Başkanımızın göndermiş olduğu 365 günde din görevlisi kitabından fetvalar, ayet meali, hadis mealleri paylaşıyor. Yani bu manada ulaşabildiğimiz her cemaatimize ulaşmaya çalışıyoruz. Binlerle ifade edebileceğimiz imsakiyeler yaptık. Vefa Sosyal grubuyla vatandaşlarımıza, muhtarlarımız, Kızılay, bazı yardım kuruluşlarıyla birlikte ulaşıyoruz efendim. Her an yani Sosyal Yardımlaşma Dayanışma Vakfımızda bir irtibat halindeyiz.
Çok güzel.
Nerede ihtiyaç varsa bize zaman zaman benim katıldığım oluyor, müftü olarak benim katıldığım oluyor yardım faaliyetlerine. Ama sahada arkadaşlarımız, özellikle cami görevlilerimiz, bazen de ihtiyaç olursa Kur'an kursu görevlilerimiz, sahadayız biz. Üzerimize düşeni en iyi bir şekilde yapmanın gayreti içerisindeyiz. Tabii özellikle şu anda en aktif olan sağlık görevlilerimiz var. Onlara dualar ediyoruz. Her an yanlarında olduğunu ifade ediyoruz. Yatılı Kur'an kurslarımızı bu manada sağlık görevlerimizi açtık. Adliyede bir takım gardiyanların kalması için ailelerine bulaştırmasın diye Kur'an kurslarımızı onların emrine verdik. Yani efendim her ne gerekiyorsa üzerimize düşen onu yapmanın gayret içerisindeyiz.
Çok güzel. Allah razı olsun.
Ben şu anda bir radyo, buradaki yerel radyolarla da vatandaşımıza ulaşmaya çalışıyoruz. Şu anda bir radyodan yeni programdan yeni çıktım. Onlarla yani günün Ramazan'la alakalı, oruçla ilgili yardımlaşma, dayanışma, paylaşma, bu zor zamanda çocuklarımızı yetiştirme hususunda çeşitli sohbetlerimiz oldu. Yani her imkanı bu manada kullanmanın gayreti içerisindeyiz efendim.
Çok teşekkür ederiz hocam. Bu güzel bilgileri aktardınız ve yaptığınız bu nadide hizmetler için de tebriklerimizi sunarız.
Sağ olun efendim. Ben de radyolar başında bizi dinleyen bütün Diyanet Radyosu'nun dinleyicilerini, bütün vatandaşlarımızı, hanımefendilere, beyefendilere saygılarımı sunuyorum. Huzurla Ramazanımızı geçirmeyi diliyorum. İnşallah çok yakın bir zamanda bu tehlikeyi bertaraf ederiz.
Güzel günlerde el ele, gönül gönüle veririz inşallah efendim. Varlıklı olanlar ihtiyaç sahiplerine paylaşır. Bu temennilerle ben de hepinize saygılarımı sunuyorum. Allah'a emanet olun efendim.
İnşallah en kısa sürede sizi kürsüde, hocalarımızı mihrapta görmek isteriz bizler de. Duamız öyle olsun. Çok teşekkür ederiz hocam programımıza katkınız için. Sağ olunuz.
Çok sağ olun. Ben de çok teşekkür ediyorum. Hayırlı günler diliyorum.
Diyanet Radyo'da Orası Neresi programında bugün yolculuğumuz Tekirdağ Çorlu'ya gerçekleşti. Bir sonraki programda yeniden görüşmek üzere. Cenab-ı Hakk'a emanet olun. Hoşça kalın.
Orası Neresi Ramazan Özel. Hazırlayan Mahinur Çetinkaya. Sunan Ömer Karaaslan.